Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Pet Simulator X'e yeni gelen güncellemeye bakacağız. Ama yeni yumurtalar gelmiş duydum. Bir de teleporta artık elmasla alabiliyorsunuz. Ama yapımcı bunu kötü yapmış. Çünkü insanlar artık rank atlayıp alabilirler. O yüzden işte İsmail açıp şimdi verecek bana. Size vereceğimiz petlerden biri de bu olacak zaten. Hadi ver İsmail. Ver. İçlerinden biri bu. Ama daha fazlası var bunlar gibi. Oyuna yeni başlayan arkadaşlarımız için bunlar aşırı iyi olacak. Şimdi ben redinliyorum. Bu yeni gelen şu unicorn yumurtasının şeyi sanırım. Bu arkadaşlarımız için oyuna yeni başlayan arkadaşlarımız katılırsa onlar için aşırı iyi olur. Çekilişe 100 aboneyken başlayacağız. 100 abone olduğumuzda değil ayda canlı yayında, ama çekilişe katılmanın şartları beni followlayıp bir de abimi followlayıp kanaldaki bütün videolara like atıp abone olup bildirimleri açıp yorumlara da ben yaptım katılıyorum. Son 10 video 11 videoya like yaptım. Yazın yeter.
Konuşmayı bilmiyor ya. Bu kim lan?
Abim diğer yanında.
Nerede lan takipçim mi? İsmail mi adı onu?
Aynen.
Göster bak.
Burada.
Ne adı?
İsmail adı. Burada.
Bunu İsmail YTTR.
Her neyse konuşma ya.
Tamam hadi bay bay. Ben gidiyorum tamam.
Tamam hadi git. Takipçimle oynuyorum. 4 bölümdür takipçimle oynuyorum. Takipçim şuraya giriyor, şuraya giriyor. Takipçim şimdi şurayı açtı. Bana dedi ki ben yakında şurayı açıp sana petleri çekiliş için veririm dedi. Açıp 100 abone daha çok var ama. Yeni başlayan arkadaşlarımız için aşırı iyi olur. Buradan en iyilerini tak diye bir özellik geldi. Şimdi çıkarttım. En iyilerini. Aa, güzel. Bir de shop'a yeni bir şey gelmişti. Shop nerede? Burası mı? Neredeydi lan shop?
Aha, şu burada yeni gelen şey falan. Yeni gelen pet var, 5500 Robux. VIP 400, AFK opening, otomatik açan şey var. 8 pet takabilme, bu güzel. O zaten vardı. Başka da bir şey yok. Ama şu 15 pet takma gitmiş. O kötü oldu. Bu ilk bakış videosu olsun. Bu videoluktan o zaman bu kadar. Çünkü bu ilk bakış videosu. 4 dakika. Arkadaşlar biz İsmail'le biraz konuştuk. Çekiliş için diğer petleri verecek şimdi. Aynen bunlar. Bunların hepsi çekiliş için. 100 abonede. 100 abone olursak çekiliş. Her neyse bu videoluktan bu kadar. Çekiliş 100 abone olduğumuzda başlıyor. O yüzden abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.